Merhaba arkadaşlar, ben Cem Berkay. Bugün sizlerle birlikte Mentos kola şakası yapacaktım. Fakat video çektim, nedense YouTube'a yüklerken bir sorun oluştu. Tekrar çekmek zorunda kaldım arkadaşlar. Bu kolamız normal gözüküyor ama şöyle içine bakın. Burada Mentos var. Bunu nasıl yaptım? Birçok arkadaş bana sordu şu anda. YouTube atmadan önce Facebook falan atmıştım. Kolayı nerede iğnemiz? Ha, şu şekil. Ben iğneleri şu şekil kördüğüm atmıştım. Onu Mentos'a geçirdim. Hatta görüyorsunuz şu an kırık falan var ucunda. Kırdım ne yazık ki 2-3 tanesi. Şurada ip var arkadaşlar, görüyorsunuz. Ben böyle iple şöyle bağlarım kapağı. Bunu arkadaşıma vereceğim ve onu açtığı zaman onu sürprizler bekliyor. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi sevgi ve saygıyla anıyorum.